Herkese merhaba yatırımcı dostlar. Yorum Spor kanalına hoş geldiniz. Yaklaşık bir dakikamız var. İlk işlemler gelmeye başlayacak 9.55'te. Ama isterseniz hisselerin bir eşleşme fiyatlarını gösterebilirim size. Söke tavandan eşleşiyor. Gördüğünüz gibi T eşleşme fiyatı 10.96. Satılan lot miktarı, eşleşen lot miktarı yani alıcılarla satışın eşleştiği lot miktarı 173.422 lot. Eşleşmeden kalan miktar 39 milyon lot gördüğünüz gibi. Söke'de herhangi bir problem görünmüyor. Çözülme durumu söz konusu değil. SDT savunma tavanda 82.85'te. Eşleştirme miktarı 290 bin lot. Yaklaşık bir 750 bin lottu, 800 bin lottu, 450 bin lota düştü. Yavaş yavaş da düştü SDT savunmada. Şu anda da tekrardan bir 477 bin lota T eşleşme miktarı gördüğünüz gibi. Şu anda ilk işlemlerde geldi. 80-85 arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavan. Ama tavanında 31 bin lotta tavanda da duruyor gördüğünüz gibi 31.793 lot. Tavan ama kapatamadı. Bu şekilde de daha doğru ifadeyle. Onkösem yine tavan. İlginç. Onkösem'de sabah T eşleşmede 6,5 milyon lot vardı. Bir 5 milyona düştü. Şu anda da 4.2 milyon lot var tavanda. Yani bu hisse dün tavanda 2,5 milyon lot vardı. Ondan cuma günü 2,5 milyonun da altına düşmüştü. Hisse gün geçtikçe ilginçtir. Tavandaki lot miktarı artıyor. Yani biz onköseme ekleme yapacağız demiştik. Evet, bunu ilk halka arz izahnamesinde hem SDT savunma için hem de onkösem için biz bunlara ilave edeceğiz. Çünkü her iki şirketi de çok beğendiğimizi, niş bir sektörler olduğunu, sektörünü beğendiğimizi, iş yapış şeklini beğendiğimizi söylemiştik ama onkösem de yavaş yavaş artık pahalı stasyonu, yani FK'sı 13.43'e doğru, 13.43 oldu bugün itibariyle. Normal fiyatında pahalı statüsüne doğru da yavaş yavaş girmeye başlıyor. Yani bize alım vermezse eğer maalesef alım yapmaktan da vazgeçeriz gibi de görünüyor. Şu anda işlem hacmi 567 bin. Kim almış ona da bakalım. Alabilen yine Marbaş. İlginçtir. 2 gündür Marbaş topluyor hisseyi. 12.530 lotun tamamını Marbaş almış görünüyor. Satanlar kimler? 70 lot Ak Yatırım satmış. Info'da 12.460 lotu tamamında Info satmış. Yani kimsenin satmaya niyeti yok. Satma gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden de gördüğünüz gibi Yani yavaş yavaş vaz mı geçeceğiz artık, buradan bir çözülme olursa ancak giriş yapabileceğiz ama pek o çözülme olmadı gibi görünüyor. Ya burada kurumsal yatırımcı tarafından gerçekten bir satış olması lazım. Yoksa bireysellerin satacağı yok hisseyi. Gördüğünüz gibi zaten çok fazla da bir lot düşmediği için herkes rahat davranıyor. Söke'de 39.4 milyon tavanda lot var. Herhangi bir satılacak bir durum yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi detayına bakalım. 1.9 milyonluk bir işlem hacmi var. Yani bu büyüklükte bir şirket için neredeyse satış yok denecek kadar az diye yorum yapabiliriz bunun için. Aracı kurum dağılımına bakalım. Ve 173 bin lotun tamamını A1 Kapital almış kolokasyon yöntemiyle. Yani burada yine küçük yatırımcı 3-4 gün daha sanki herhangi bir alım yapamayacak gibi görünüyor. Satanlarda ise en büyük satıcı Info 155 bin lot, Vakıf, Garanti, Ziraat, Yapı Kredi, Gedik. Yani burada Vakıf, Garanti, Ziraat ve Yapı Kredi gördüğü küçük yatırımcının sattığı çok açık bir belli. Yani ben bu acele etmesinler diyorum. Çünkü hissenin daha bu hissenin daha gideri var. Söke'nin daha tavandaki lot miktarına baktığımda ben Söke hissesi için küçük yatırımcıya buradan seslenmek istiyorum. Hissenizi satmak için acele etmeyin. Daha hissenin gideri var. Tavanda 39.4 milyon lot varken bugün yarın Söke hissesi satılmaz diye düşünüyorum. Gelelim SDT savunmaya. SDT savunmada burayı göstermiştik zaten. İşlem hacmine bakalım. İşlem hacminde 46 milyonluk bir işlem hacmi var. Kimler almış, kimler satmış onlara da bakalım. Alanlarda en büyük alıcı Meksa, İş, Bankof 38 bin lot. Burada SDT savunmada Bankof dün de alım yapmıştı. Bugün de 38 bin lotluk bir alımı var. Ziraat 28 bin lot, Garanti, yani buraya yabancı da ilgi gösteriyor diyebiliriz. Biliyorsunuz biz SDT savunma için ilk alım fırsatı verdiğinde alacağımızı söylemiştik ve Cuma günü de ekleme yaptık arkadaşlar. Mevcut halka arz lotlarımıza hiç satış yapmadan eklememizi yaptık ve şirketimizde de pozisyonumuzu aldık. Çünkü şirketi beğeniyoruz. Hem radar sistemleri hem savunma sanayi bakımından gerçekten niş bir şirket, borsada nadir şirketlerden bir tanesi. Hem de ben uzun dönemde bu şirkete yatırım yapmayı planlıyorum. Yani uzun bir süre şirketi satmayı düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. Satanlara bakalım. SDT savun satanlarda A1 Kapital 181 bin lot satıcı gördüğünüz gibi. Şeker, Triv, Ata, ICBC, Philip bunlar da satan tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de Onkosem'e bakalım.
Onkosem'de herhangi bir bozulma söz konusu değil. Tabii burası bozulmayınca bizim sinirlerimiz bozulmaya başlıyor artık. Çünkü ciddi anlamda bir alım yapmayı düşünüyorum. Ama biz alım yapmayı, örnek veriyorum, ben pazartesi tavandaki lotları gördüğümde 2,5 milyonun altına düştüğümde pazartesi verir umuduyla emir verdim ama kesinlikle hissenin zaten vermeye niyeti yok. Burası bozulmayınca dediğim gibi bizim de sinirlerimiz bozulmaya başlıyor. Yani işlem hacmi 793 bin. Ya bu neredeyse %200'e %150'nin üzerine çıkmış bir şirket. Halka arz olduğu günden bu tarafa bugüne %200'ün üzerine çıkmış ve kesinlikle bozulma imaresi göstermiyor. Yani burada da alan kim? Yine Marbaş. Marbaş'ın dışında kimsenin alabildiği yok hissede gördüğünüz gibi. Tavandaki lot miktarı da azalmıyor. Hani tavandaki lot miktarı bir miktar azalsa belki küçük yatırımcı taraftan bir satış gelecek diye umuyorum ama o tarafta da bir bozulma söz konusu değil. Gördüğünüz gibi. SDT savunmaya tekrardan bir daha bir bakalım arkadaşlar. Tavan oldu bu arada. 847 bin lot. Gayet güzel bir lot. Dün de zaten bu civarlarda kapatmıştı biliyorsunuz arkadaşlar. Hani inşallah bozulmaz diyelim. Şu anda bugün cuma eklediklerimizi sayarsak. Halka arzdan zaten 7 lot 8 lot almıştık. O çok önemsiz bir lot miktarıydı zaten. Ama hatırı sayılır lotu biz cuma eklememizde yaptık zaten SDT savunmada biliyorsunuz. Zaten ekledikten sonra şu anda %20 kârdayız. Ama şöyle bir hesaplama yaptığımda ben Astor'a halka arz yapacağım bir miktardan vazgeçip SDT savunmaya ekleme yapmıştım. İnsan Astor'un dağıtım oranına baktığımda %1.65, insanın şöyle diyesi geliyor. Ya keşke hepsini SDT savunmaya yatırsaydım da Astor'un halka arzına hiç girmeseydim ve bunu yapanlar var. Evet, hem çevremde hem de sosyal medyada görüyorum. Arkadaşlar yorumlara da yazmış biz böyle yaptık diye. Gerçekten güzel bir taktik, başarılı bir taktik uygulamışlar ama ben bir miktar vazgeçip SDT savunmaya giriş yapmıştım. Yani SDT savunmaya çok daha fazlasını girmiştim halka arza. Bak olmadı. Beklediğimizin altında geldi. Bireysel yatırımcı tarafında neredeyse lot dahi düşmedi diyebiliriz. Çok az düştü maalesef. Diğer hisselere de bakalım. Tera'ya bakalım arkadaşlar. 10 kademesini göstereyim size. 10 kademesi bu şekilde. Alanlar bunlar. Satanlar da bunlar. Ahgaz'ı göstereyim. 10 kademesi bu şekilde 23 bin lot alıcı, 70 bin lot satıcı. Alan bunlar. Philip en fazla alıcı, satanlarda yatırım finansmanı en fazla satıcı. Birikim varlık yönetimini göstereyim. 10 kademe 10 bin lot alıcı, 1.3 lotta satıcı, 1300 lotta satıcı gördüğünüz gibi alıcı ağırlıklı. Alanlarda en yüksek alıcı İş Bankası, satanlarda en yüksek satıcı Info 14.000 lot var gördüğünüz gibi. Platform turizmi göstereyim 10 kademesi.
Bu şekilde. Aracı kurum dağılımını göstereyim. Deniz Filip Yatırım Finansman gördüğünüz gibi alanlarda, satanlarda Ziraat, Piramit en yüksek satıcılı. Bir de size Özsu balığı göstereyim. Özsu balıkta da gördüğünüz gibi 10 kademesi 18.000 lot alıcı, 8.000 lot satıcı. Aracı kurum dağılımını göstereyim. Gedik, İş, Vakıf, Yatırım Finansman alan tarafta, satan tarafta da A1 Kapital, Ziraat. Yani Özsup'la alakalı bir bilgi vereyim. FK'sı 15'e kadar düşmüş durumda. 20'lerdeydi biliyorsunuz Özsup. Alfa Solar'a bakalım. Alfa Solar'da 10 kademe gördüğünüz gibi derinliği çok fazla olmayan bir hisse. İlginçtir. Yani çok fazla alım derinliklerinde çok fazla lot yok. 4000 lot alıcı, 500 lot da satıcı. Alan kademede en fazla alıcı Bankof. Yani yabancı tarafında bir 8311 lot alıcı var. Satan tarafta da en büyük satıcı Ziraat. Bunları da gösterdikten sonra kapatalım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Önümüzdeki günlerde sizlere 20.000 abone olma şerefine bir hediye kampanyası yapmayı düşünüyoruz. Sizlere benim görmüş olduğum derinliği iki tane arkadaşa bir ay boyunca ücretsiz olarak vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. O arkadaşlar da görsünler derinliği. Ücretsiz olarak bir ay boyunca vereceğim. Kanalımıza üye olup yorum yapan arkadaşlar arasından seçeceğiz bunları. Bunu detaylı olarak sizlere anlatacağız nasıl olacağını. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum.